Asayiş olaylarına hızlı bir şekilde müdahale edebilmemiz için buradaki asayiş hizmet noktamızda her zaman personellerimiz aynı zamanda vadi içerisinde motosiklet ve UTV araçlarımıza devreye atarak buradaki olumsuz durumlarla karşılaşmamızı önlemekteyiz.
Almanya'dan gelmeyiz. Buraları gezmek, bakmak istedik. Çok hoşumuza gitti. Gezerken burayı gördük. Jandarma neymiş dedik. Bir girdik baktık. Birisi yardım falan. Belki birisi düşer ne eder. İlk yardım ister. Yani çok güzel fikir. Buraya kurulduğu için güzel, hoşuma gitti.
Burayı gezerken burayı fark ettik. Jandarma asayiş noktası. İlginç bir şey, iyi fikir. Böyle bir şey hiç burada umudulmaz. Şaşırdık böyle bir şey olduğunu. Çok güvenli bir yer.
What is this?
Ben
Subay Çavuş Salih Ekmekçi, Avanos İlçe Jandarma Komutanlığı Merkez Jandarma Karakol Komutanı olarak Kapadokya bölgesinde bulunan halk arasında perikol olarak bilinen en küçük, dünya üzerindeki en küçük jandarma asayiş noktamızın önünde bulunmaktayız. Bu bölgedeki faaliyetimizin amacı bölgede bulunan yerli yabancı turistlerimizin asayiş hizmet olarak kendini daha güvende hissetmeleri, bölgede yaşanan sorunlara anlık müdahale olarak hızlı bir şekilde ve etkin bir şekilde müdahale etmek amacıyla 7/24 esasına dayalı olarak kapımızın önünde bir nöbetçiyle beraber hizmet vermekteyiz. Vatandaşların ilgisi şu yönde, bu bölgede böyle bir yapının olduğu, böyle bir hizmet noktasının olduğu tabii ki bilinmiyor yurt dışından gelen vatandaşlarımız özellikle. Çok yüksek ilgi gösteriyorlar. Özellikle jandarma olduğunu fark ettikleri anda içerinin bir yapıya ait olduğunu, bir asayiş hizmet noktası olduğunu, burada direkt hizmet vermek için 7/24 esasına göre çalıştığımızı duyunca çok ilgilerini çekiyor. Gerek fotoğraf olsun, gerek bilgi alma alışverişi olsun, bölgede diğer peribacalarına nazaran hatta en çok dikkat çeken perikol diyebiliriz. Ya halkla yaptığımız sohbetlerde de bu detaylı bir şekilde geçiyoruz. Halk burada kendini gördüğünde herhangi hırsızlık olayına karşı yaşayacakları küçük düşmelerdir vesaire herhangi bütün asayiş olaylarına karşı kendini daha güvende hissediyor. Çünkü bölgede etkin bir şekilde anlık müdahale edebileceğimiz küçük gözüken ama etkisi çok büyük olan bir perikolumuz. Bizim deyimimizde jandarma asayiş noktamız.
Yurt dışında ikamet etmekteyim, Almanya'da. Buraya ailecek gezmeye, görmeye geldik ve gördük ki bu Kapadokya bölgesinde böyle bir asayiş noktasının, kontrol noktasının olması bizleri gerçekten çok memnun etmiştir. Türkiye'nin ve daha doğrusu dünyanın her yerinden insanların gelip görmesini gerçekten yani şiddetle tavsiye ediyorum. Görülmeye, gezilmeye değer çok harika bir yerler. Buradan kendilerini tebrik ediyorum, başarılar diliyorum jandarma asayişimize.
Sivas Şarkışla'dan geliyoruz. Kapadokya bölgesindeyiz. Bir asayiş karakol noktasındayız. Böyle küçük bir yerde bir karakol olması çok güzel. Buradaki gezen turistlerin olsun, bir insanların olsun asayişini sağladıkları için kendilerine teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir yer. Buradaki insanlarımıza güven veriyorlar. Burada olmaları herkes için çok iyi. Şu anda peri bacaları içerisinde bulunan bir asayiş noktasındayız. Bir küçük bir karakolun içindeyiz.